Türk Kamu Sen İl Temsilcisi Hilmi Yılmaz, Türkiye İstatistik Kurumu'nun Mayıs ayına ilişkin açıkladığı enflasyon rakamları üzerinden iktidara seslendi. Açıklanan rakamlara göre yılın ilk 5 ayında tüketici fiyat endeksinin %15'i aştığını ve bu durumun memurların alım gücünü olumsuz etkilediğine dikkat çeken il temsilcisi Yılmaz, memur maaşları %9 oranında eridi. Bu duruma bir an önce dur denilmeli dedi.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı Mayıs ayı verilerine göre enflasyon %1,53 oranında artmış bulunmaktadır. Aralık ayından bugüne kadar geçtiğimiz süre zarfında enflasyon %15'i aşmıştır. Bu durum memurlarımızın alım gücünü önemli ölçüde olumsuz etkilemekte ve yaşam standartlarını düşürmektedir. Ocak ayında memurlarımıza %6 oranında zam yapılmıştı. Mayıs ayı enflasyonu bittiği zaman baktığımızda memurların cebinden %9 oranında erime olmuş, maaşlarımız uçmuş. Yani Ocak ayından Mayıs ayı sonuna kadar enflasyon farkı %9 çıkmış demektir. Yani bu da şu demeye geliyor. 50 bin lira ortalama 50 bin lira maaş alan bir memurumuz 5 ayda cebinden 4500 TL'si uçmuş, buharlaşmış. Buna bir an önce dur demek lazım.
Memurlara ek zam yapılmasını, bu zammın da refah payıyla desteklenmesini istediklerini belirten il temsilcisi Yılmaz, bu istediğimizden de vazgeçmeyeceğiz, yetkililer talebimizi dikkate almalıdır diye konuştu.
Memurlarımızın emeğinin karşılığını alması hem kamu çalışanlarının refahı hem de toplumun genel huzuru açısından büyük önem taşımaktadır. Bu bağlamda hükümeti en kısa sürede gerekli adımları atmaya, memurlarımızın hak ettiği iyileştirmeleri sağlamaya ve ek zam ile birlikte refah payını bir an önce hayata geçirmesini istiyoruz, talep ediyoruz, bekliyoruz.